Herkese merhaba, Rengarenk Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle bir pizza tarifi paylaşacağım ki kesinlikle bayılacaksınız. Malzemelerimiz 2,5 su bardağı un, yarım tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı istant maya, 1 su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ kullanacağız. Öncelikle hamurumuzun ortasını çukurlaştırıyoruz ve içerisine şekerimizi, tuzumuzu, mayamızı, sıvı yağımızı ekliyoruz. Daha sonra da suyumuzu azar azar ilave edip karıştırıyoruz. Çok yumuşak bir hamur olacaktır. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerini streç filmle kapatıp 40 dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Mayalanan hamurumuzu yağlamış olduğumuz borcamın içerisine alacağız. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok yumuşak. Kıvamı çok güzel. Elimizi yağlayarak hamurumuzu tepsimizin içerisinde yayıyoruz. Tepsimizin üzerine içine güzel çatal yardımıyla delikler açıyoruz. Bu hamurumuzun kabarmasını engelleyecektir ve pizzamız daha güzel görünecektir. Daha sonra önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında 10 dakika bu şekilde pişireceğiz. Fırından çıkardığımız hamurun kenarlarını elimizin yardımıyla bu şekli vererek üzerine ketçapımızı döküyoruz. Ve bir kaşık yardımıyla yayıyoruz. Ketçabı yaydıktan sonra üzerine yaptığım domates sosu. Bir adet domates doğradım. İçerisine kekik ve birazcık sıvı yağ ekledim. Birazcık da salça ekledim. Daha sonra üzerine bu sosumuzu ekliyoruz.
Bu sosumuzun üzerine kaşar peyniri döküyorum. İsterseniz mozzarella peyniri de kullanabilirsiniz. Ben kaşar tercih ettim. İsteğinize kalmış. Daha sonra sucuklarımızı ekliyoruz. Hangi malzemeleri daha çok seviyorsanız onları ekleyebilirsiniz. Daha sonra zeytinlerimizi ekliyoruz. Ve biberlerimizi üzerine ekliyoruz. Mısır da ekleyebilirsiniz, sosis de ekleyebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ve daha sonra da 20 dakika kadar fırında pişirmeye bırakıyoruz.
Pizzamız hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız.